İngiltere Premier Lig'de Brighton, Burnley'i iki ila sıfır mağlup ederek ligde altı maç sonra kazandı. Ferdi Kadıoğlu ilk on birde başladığı maçta dikkat çeken bir performansa imza atarken Brighton taraftarları, milli futbolcuyla ilgili övgü dolu paylaşımlarda bulundu. Premier Lig'in yirminci haftasında Brighton, konuk ettiği Burnley'i iki golle mağlup etti. Brighton'ın gollerini Georginio Rutter ve Yasin Ayari kaydetti. Fabian Hürzeler'in ekibi bu sonuçla ligde altı maç sonra sahadan galibiyetle ayrıldı. Brighton'da Ferdi Kadıoğlu maça ilk on birde başlarken doksan dakika sahada kaldı. Karşılaşmanın ardından Brighton'ın maçın oyuncusunun belirlenmesi için sosyal medyadan başlattığı ankette Ferdi Kadıoğlu en yüksek oyu alan isim oldu. Milli futbolcu oyların yüzde seksen virgül üçünü aldı. Burnley maçı sonrası Brighton'ın paylaşımı. Burnley ile oynanan maçın ardından Brighton taraftarları, Ferdi Kadıoğlu'ndan övgüyle bahseden paylaşımlarda bulundu. Brighton taraftarlarının paylaşımları şöyle.